Yunanistan, Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne e, balık ihracatına yasak getirilmesini talep etti. Dışişleri Bakanı Nikos Dendias, Türk balıkçıların Yunan karasularında avlandığını öne sürdü. Önlem alınması için de A B'ye bir mektup yazdı. E, Türk ürünleri A B pazarından men edilmeli dedi.
Ankara ve Atina arasındaki Ege tansiyonuna şimdi de balıkçılık krizi eklendi. Yunanistan, Türkiye'nin Avrupa Birliği pazarına balık ürünü ihraç etmesini engellemek için harekete geçti. Yunan Dışişleri Bakanı Nikos Dendias, konuyla ilgili Avrupa Birliği Dış Politika Yüksek Temsilcisi Josep Borrell'e bir mektup yazdı.
I'll speak in Greek.
Dendias mektubunda Türk balıkçıların Yunan karasularını ihlal ettiğini ve burada balık tuttuğunu öne sürdü. Türk ve Yunan sahil güvenlik gemilerinin Didim yakınlarındaki Bulamaç Adası'nda karşı karşıya geldiği bir olayı örnek gösterdi. Türk sahil güvenlik gemisinin Yunan gemisini taciz ettiğini ileri sürdü. Yunan bakan mektubunda tekerrür eden bu uygulama tehlikeli bir güvenlik ortamı yaratmakta ve kaza olasılığını artırmaktadır. Bu da Ankara tarafından Yunanistan'la Türkiye arasında gerginliği tırmandırmak için kullanılabilir, dedi. Dendias, Avrupa Birliği'nin yasa dışı, kayıtsız ve düzenlenmemiş balıkçılıkla mücadele yönetmeliğinin Türkiye için devreye sokulmasını ve Türk balıkçılık ürünlerinin Avrupa Birliği pazarından men edilmesini istedi.
Από σύμμαχο χώρα μέλος του ΝΑΤΟ. Οι νοοτροπίες Βόρειας Κορέας.